Arkadaşlar merhaba. Bugün Solar Set'in tanıtımını yapacağız. DAT 999 2023 model. 2023 üretim. Eski üretim değil. Sitedekilerle karıştırmayın. Son üretim, en az problem çıkaran. Biz hiç şikayet almadık. Solar setimizin içinde neler var onu göstereyim. Panelimiz var. Bu şekilde. Panelimizden bahsedeyim. Önünde led ışığı var. Çok güçlüdür. Gün ışığında bile bu kadar aydınlatıyor. LED'li komple paneli var. Anahtar koruma mandalı var. Şarj ederken bu kısımdan şarj ediyorsunuz. 220 şarj cihazıyla şarj ediyorsunuz. Yanarken kırmızı ışık yanacaktır. Göreceksiniz. Şu şekilde buraya takıyorsunuz. Prize takıyorsunuz. Şarjını bu şekilde yapıyorsunuz. Güneş enerjisiyle şarj etmek istediğinizde ise aynı işlem, şarj olan kısımdan dolduruyorsunuz. Işığı yakacaktır zaten. Buradan şarjını yapabiliyorsunuz. Yeterli dolum yaptığında 24 saat yanacaktır. Yani güneşin olmasına gerek yok. Isıya duyarlıdır. Yeterli ısıyı bulduğunda cihazı şarj edecektir. Uzun süre kullanıma uygundur modelimiz. 3 tane uzun 1,5-2 metrelik kablosu mevcuttur. Ampullerimizin şu alt kısımda yerleri vardır. Bu kısımlara takıyorsunuz. Anahtar konumunu açtığınızda güçlü bir şekilde yandığını göreceksiniz. Şu şekilde istediğiniz noktaya gerdirip, kablo boyu uzundur. İstediğiniz yere de kancasıyla takabilirsiniz. Güncel bütün telefonlara uyumlu şarj başlıkları vardır. Şarj dolum yeri de USB giriş yerindendir. Şu şekilde buraya takıp telefonunuzu şarj edebilirsiniz. İdeal bir üründür, fiyat performans ürünüdür. Uzun yıllar kullanabileceğiniz bir üründür. Kullanat modeli değildir. Kampta, dağda, evde, her yerde kullanıma uygundur.